Şimdi arkadaşlar, sevgili bilgi işlemciler, bu Dart SDK'nın kurulması gerekiyor. İnternetten indirmeniz gerekiyor bunu. Bunu indirdik. Dart SDK'yı indirdik. Zip dosya şeklinde geliyor. Bu bilgisayarda yerel disk C'ye şuraya. Arkadaşlar, sessiz olun ya. Video çekiliyor. Bunu şöyle C sürücüsüne atıyorum arkadaşlar. Sevgili bilgi işlemci arkadaşlar. Şu anda Dart SDK atıldı. Daha sonrasında yapılması gereken şey şu. Android Studio'yu açacağız. Android Studio'yu açtık. Android zaten şeyi kurmuşsunuz. Teşekkür ediyoruz. Flutter'ı kurmuşsunuz. New Flutter Project'e basıyorum. Burada Dart SDK path'ine şurada 3 noktaya tıklayacaksınız. Buraya basıyorum. Burada klasörler var. Dart SDK'ya tıklamam durumunda bakın burada 3.9.4 çıktığında SDK çıktı. Versiyon tanımlandı. Daha sonrasında project ismini yazıyorum. Create'e basıyorum. Bakın şu şekilde açılmasını bekliyorum. Bu şekilde bunu get automatically diyorum Defender komünikasyonlarını. Şimdi konfigürasyonları ayarlanıyor. Bunu bütün cihazlarda yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde program çalışmaz. Şimdi ben yine örnek olarak çalıştırıyorum. Ama burada hatalar verecek. Pubspec YAML, pubget yapmamız gerekiyor. Burayı hazırlamamız gerekiyor her defasında. Pub upgrade diyorum. Burayı şimdi kapatıyorum. Close project. Plugins diyorum. Burada bakıyorum plugins kurulmuş mu? Tamam, Dart Flutter. Burayı update ediyorum Flutter'a. Arkadaşım, kendi aranda konuşma. Biraz internetimiz yavaş olduğu için bu sistemlerin yapılması uzun sürüyor. Muhakkak internetin biraz hızlandırılması lazım. Aksi takdirde ders boyunca sıkıntılar yaşayacağız. Bilgi işleminin dikkatine. Flutter Project diyorum. İşte burada konsol aplikasyon çıkıyor. Next diyorum. Create diyorum. Şimdi burayı çalıştırmak için pubget ve pub upgrade yapmam gerekiyor. Bunların da tabi yapılması uzun sürüyor.
Tamam. Dependencies oldu. Şimdi burayı çalıştırıyorum. Tamam. Şu anda program çalışıyor. Kurulumda sadece bu dediğim gibi şu Dart SDK'nın internetten zip dosyasını indirilip Dart SDK'nın olduğu gibi C yerel disk C'ye çıkartılması gerekiyor bütün bilgisayarlarda. Z10, Z10 ve B1 59 numaralı laboratuvarlar için. Teşekkür ediyorum.